Merhaba beş dakikada tarif izleyicileri. Bugün sizlere tam kıvamında içi yumuşacık ve inanılmaz lezzetli bir mercimek köftesi tarifi vereceğim. Öyle bir tarif ki herkes sizden tarifini isteyecek. Dağılmayan, baharat dengesi mükemmel ve tam ölçülü. Üstelik tüm püf noktalarıyla. Eğer mercimek köftesi yaparken kıvamını tutturmakta zorlanıyorsanız bu tarif sizin için. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle mercimeği haşlıyoruz. Bir tencereye yıkanmış bir su bardağı kırmızı mercimek ekliyoruz. Üzerine iki buçuk su bardağı su döküyoruz ve mercimekler iyice yumuşayıp suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Mercimek hafif sulu kalmalı, tamamen suyunu çekerse üç dört yemek kaşığı sıcak su ekleyebilirsiniz. Ocağı kapattıktan sonra içine bir su bardağı ince bulguru ekleyip karıştırıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp on beş dakika dinlendiriyoruz ki bulgurlar güzelce şişsin. Şimdi köftemize enfes lezzetini verecek soğanlı sosu hazırlıyoruz. Bir tavaya beş yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz ve bir adet büyük kuru soğanı ince ince doğrayıp soğanı ekleyin ve pembeleşene kadar kavurun. Ardından bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçasını ekleyip birkaç dakika daha kavurmaya devam ediyoruz. Salçalar güzelce kokusunu verdikten sonra ocaktan alıyoruz. Şimdi tüm malzemeleri birleştirme zamanı. Geniş bir yoğurma kabına mercimekli bulgurlu karışımı alıyoruz. Üzerine hazırladığımız soğanlı sosu ekleyip bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber ve bir tatlı kaşığı kuru naneyi ekliyoruz. Tüm malzemeler iyice özdeşleşene kadar yoğuruyoruz. Karışım hafif ılıdıktan sonra içine beş altı dal ince doğranmış taze soğan, yarım demet ince doğranmış maydanoz, yarım limonun suyu ve bir yemek kaşığı nar ekşisini ekliyoruz. Son kez güzelce yoğurup harcımızı tamamlıyoruz. Şimdi sıra şekillendirmeye geldi. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak klasik mercimek köftesi şekli veriyoruz. Köftelerimizi servis tabağına dizip yanına bol yeşillik, marul ve limon dilimleri ekliyoruz.
Ve işte tam kıvamında efsane mercimek köftesi hazır. Yumuşacık, lezzeti tam yerinde ve asla dağılmayan bir tarif. Baharat dengesi harika. Her lokmada muhteşem bir tat bırakıyor. Yanına limon sıkıp marulla yediğinizde lezzetine bayılacaksınız. Bu tarifi denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni tariflerden ilk siz haberdar olun. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, tatlı kalın.